İçin Milli Eğitim Bakanlığı'nın oluşturduğu örnek soruların çözümlerini yapmaya devam ediyoruz. Senaryo iki. Birinci sorudayız. Özdeş K, L ve M mıknatıslarına ait manyetik alan çizgileri verilmiştir. Buna göre bir, iki ve üç numaralı parçaların kutuplarını belirleyerek yazınız. Biz şunu biliyoruz ki mıknatıslarda manyetik alan çizgileri N kutbunda dışa doğru, S kutbunda içe doğru olmalıdır. Dolayısıyla okların dışa doğru çıktığı bölgelerde N yazabiliriz. ikide dışa doğru oklar, burası da N, üçte de dışa doğru ve burada da N yazmamız gerekiyor. Bize birinci bölgenin kutbunu sormuş. Aynı mıknatıs içerisinde bir uç N kutbuysa diğer uç S olmak zorunda. Dolayısıyla birinci bölge S, ikinci bölge N, üçüncü bölgede gene N kutbunu ifade edecek. İkinci soruyla devam edelim. İç direnci önemsiz üreteç ve özdeş lambalarla şekildeki elektrik devresi oluşturuluyor. Buna göre K, L ve M lambalarının parlaklığını büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Şimdi şunu biliyoruz biz. Paralel kolların potansiyelleri birbirine eşittir. Seri bağlı devrelerde ise seri dirençlerin potansiyeller dirençler oranında paylaşılır seri kısımlarda. Şimdi M üretici paralel M lambası. Dolayısıyla M lambasının potansiyeli V olacak. Potansiyellerden gitmemiz lazım. Çünkü lambaların parlaklıkları onların üzerlerindeki güçle doğru orantılıdır. Gücü de potansiyelle doğru orantılı diyeceğiz. Şimdi alt taraf M lambası V potansiyeline sahip. L ve K lambalarının da potansiyellerini belirlemek için ilk önce buranın eşdeğer direncini bulmamız lazım. İki lamba paralel olarak durduğu için R bölü ikidir buranın eşdeğer direnci. Özdeş olduğu için lambalar buna R deriz. Şimdi dirençleri oranında bu V potansiyelini paylaşacaklar. Burası bir kat alıyorsa K direncim onun iki katı dirence sahip olduğu için iki K alacak. Toplamda iki burada, bir burada, üç K benim potansiyelim var. Ve bu üç K'yı V potansiyeli olarak paylaşacaklar. O zaman benim K katsayım V bölü üç olacak. Buradan diyebiliriz ki L lambasının bulunduğu iki paralel kol da V bölü üç potansiyeline sahiptir. bir K çünkü. Diğer tarafta K lambasının bulunduğu potansiyel ise iki V bölü üç potansiyele sahip olacak. Şimdi potansiyelleri sıralayacak olursak K'nın potansiyeli iki V bölü üç, L'nin potansiyeli V bölü üç. M'nin potansiyeli ise V kadar. İşte bu büyüklük sıralaması lambaların parlaklıklarıyla da eşit olacak. Dolayısıyla en parlak lamba M olacak. Ondan sonra K lambası, en az parlak yanan lambamız ise L lambamız olacak. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Şekilde K ve L noktaları arasındaki devre parçası verilmiştir. Buna göre K L arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur? K ucundan çıktığımızda beş direnciyle karşılaşıyoruz. beş direncinin bittiği noktadan tel ikiye ayrılıyor. Dolayısıyla beş ohmluk dirence hiçbiri direkt seri diyemeyiz. Ama üç ohmluk direnç ile altı ohmluk direncin başlangıç ve bitiş noktaları aynı. Dolayısıyla bu iki direnç kesinlikle birbirlerine paraleldir. O zaman ilk önce bu kısmın eşdeğerini bulacağız. Bu bölümde eşdeğeri bulmak için bir bölü R eşittir bir bölü üç artı bir bölü altı. iki ile genişletiriz bu tarafı. iki bölü altı artı bir bölü altı üç bölü altı. Sadeleştirdiğimizde bir bölü R eşittir bir bölü iki. Biz R direncinin değerini bulmak istiyoruz. Dolayısıyla her iki taraftaki kesirleri ters çevirirsek R direncinin değeri iki ohm olur. Şu iki kırmızı nokta arasındaki eşdeğer direnç iki ohm. beşe hiç dokunmamıştık ve diğer iki direnç arasında iki bulmuştuk. Dolayısıyla artık devremizin son hali bu şekilde. Şimdi K ve L noktaları arasındaki eşdeğer direnci bulabiliriz. R K L artık bu iki direnç birbirine seri. beş artı iki eşittir yedi ohm olacak. Dördüncü sorumuz. Şekilde iletken bir tele ait tel uzunluğu ve telin kesit alanlarına ait değerler verilmiştir. Telin uzunluğu iki katına çıkarılırsa telin direnci nasıl değişir? Biz biliyoruz ki bir iletkenin direnci R öz direnci ile doğru orantılı, kesit alanı ile ters orantılı ve iletkenin boyu ile doğru orantılıdır. L diye gösterdiğimiz şey iletkenin boyu. A ile gösterdiğimiz iletkenin kesiti, Rho ile gösterdiğimiz ise öz direncidir.
Dolayısıyla biz telin uzunluğunu iki katına çıkarırsak telin direnci de iki kat artacaktır. Telin boyu ile bunun açıklamasını şu şekilde yapabiliriz. Telin boyu ile direnç doğru orantılıdır. O zaman telin uzunluğu iki kat çıkarsa direnç iki kat artar. İç direnci önemsiz kırk beş voltluk pile üç ohm ve altı ohmluk dirençler şekildeki gibi bağlanmıştır. Buna göre aşağıdaki soruları işlem basamaklarını göstererek cevaplayınız. Devrenin eşdeğer direnci kaç ohmdur? Devrede altı ve üç ohmluk dirençler birbirlerine seri bağlanmışlardır. Dolayısıyla bu devrenin eşdeğer direnci altı artı üç eşittir dokuz ohm olur. Ampermetrede okunan değer kaç amperdir? Seri bağlı devrelerde dirençler üzerindeki akımlar birbirlerine eşittir. Dolayısıyla önce şuraya Ohm kanunumuzun üçgenini çizecek olursak akımı bulmak için V bölü R yapmamız gerekir. Burada ana koldaki akım ve dirençlerin akımları eşittir. Biz dirençlerin potansiyellerinden gitmek yerine ana potansiyel ve eşde, eşdeğer direnç ile işlem yapabiliriz. Potansiyel fark kırk beş volt, eşdeğer direnç dokuz. kırk beş bölü dokuz beş amper. Yani hem altı voltluk hem altı ohmluk hem de üç ohmluk direncin üzerinden beş amperlik akım geçer. Bana diyor ki voltmetrede okunan değer nedir? Gene buradaki e, ohm üçgenimize dönecek olursak V'yi bulmak istiyorsam I ve R yan yana. V eşittir I çarpı R yapabiliriz. Ohm kanunu hem bütün devrede geçerliyken hem de tek tek bütün dirençler için geçerlidir. Ben üç ohmluk direncin uçları arasındaki potansiyeli bulmak istiyorsam üç ohmluk direnç üzerinden geçen akım çarpı onun direnç değerini kullanabilirim. O zaman akım her iki direnç içinde beş amperdi. Direnç değeri de üç. üç kere beş on beş volt olur.